Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün vizedeyiz. 1981 yılında Zübük filminin çekildiği yerlere geldik arkadaşlar. Bugün filmi zaten bilmeyenler yok. O günkü haliyle günümüzde kalan yerleri bulup sizler için görüntüledik. Güzel bir video oldu. Film zaten aramızda bilmeyenimiz yoktur. Zübük filmi başrolünde Kemal Sunal'ın oynadığı, Kartal Tibet'in senaristliğini üstlendiği ve 2012 yılında Türkiye'de maalesef yasaklanan bir filmdi. Biz de bu filmin çekildiği yerleri sizler için gelip gördük. Filmde oynayan oyunculardan kısaca bahsetmek gerekirse Nevra Serazlı, Metin Serazlı, Bülent Kayabaş, Kadir Savun, Osman Alyanak, Ali Şen gibi birçok usta oyuncuların oynadığı güzel bir filmdi arkadaşlar. Buyurun biz de o filmin çekildiği yerlere geçelim. Evet, filmin arkadaşlar en başında gördüğünüz gibi şu yoldan Zübük'ün babası yürümektedir. Arkamızdaki kahveye gidip de o meşhur konuşmasını yapmaktadır arkadaşlar.
Kolu gövdesinden iki karış açık duruyor. Kolları kanat olmuş horoz gibi.
Zübük'ün babasının konuşmasının yaptığı yer tam da burası. Önceden tabii burada kahve varmış. Merdivenli kahve diyorlarmış hatta. Şu anda günümüzde kahve olarak kullanılmıyor. Adımıza Zeybekzade Kara Yusuf Efe derler.
Adımıza Zeybekzade Kara Yusuf Efe derler. Adımızı namımızı duyan yok mu?
İşte arkadaşlar ilk sahnelerin çekildiği yer tam da burası. Önceden tabii kahveymiş ya da film icabı kahve olarak da kullanılmış olabilir. Tam şurada Zübükzade'nin babasını görebiliriz. Karşıdaki yapıda da hemen cami ve onun karşısındaki o evlerden ufak da bir kalıntılar var.
Dağlarda iki padişah olmaz deyip vurdum.
Tabii günümüzde bazı yapılar değişebiliyor. Şu anda şu arkamda görmüş olduğunuz ev o zamanlar Zübükzade'nin eviydi. Şu anda tabii onun yerine yenisi yapılmış. Görmüş olduğunuz duvar filmdeki duvarın birebir aynısı zaten. Tek o değişmemiş. Tam da zaten şu kapıda görüyorsunuz hani mebus olduğu zamanlar bu kapıdan çıkarken tabii ev aynı ev değil, onun yerine yenisi yapılmış. Artı şu yolu da görüyorsunuz filmin bir bölümünde tabii Zübük'e oy verenler hani belirli bir şeyden sonra hani dolandırıldığını şeyi fark ettikleri zaman bu yoldan kovalıyorlardı kendilerini. O sahnelerde tam olarak burada çekildi arkadaşlar.
Hadi eyvallah.
Çıktı, hiçbir şey olmamış.
Allah eksikliğini göstermesin.
Yarın provaya gelirim ağam.
Filmde arkadaşlar gördüğünüz gibi 1981 yılına ait de bir görüntü. Burada gazeteci Yaşar'la birlikte bu şekilde otogardan buradan da bir kısa bir görüntü görmekteyiz.
İstersen benim otelde kal.
Tabii.
Zaten benim otelden daha iyi bir otel yok kasabada.
Filmde arkadaşlar gördüğünüz gibi ufak da olsa buradan da bir bölüm görmekteyiz.
Kazık yememiş adam dersen işte onu zor bulursun evlat.
Her şeyi en ince ayrıntılarına kadar yazacağım. İnsanlar yeni yetişen zübüklere karşı uyanık olsunlar.
Evet arkadaşlar, filmin diğer bir sahnesinde Zübük şu dükkandan görüyoruz. Elinde bir kürdanla ağzını karıştırıyor. Tam buradan giderken o yektare de şurada ona bir şapkasıyla bir selam veriyor. Ve ondan sonra o muhteşem sözünü söyleyip de olanları biliyorsunuz zaten.
Önümden geçtin, yüzüme bile bakmadın.
Her gün şeftali yersen bıkmaz mısın?
Bıktın mı yani?
Eşek değilsin ya anlarsın. Aa, yolumu kesiyorsun ya!
Evet arkadaşlar, Zübük filminin çekildiği o meşhur sahnelerden birinin olduğu yerdeyiz. Abi sen tanık oldun herhalde o zamanlar buralara.
Evet evet, aynen doğrudur.
Şu dükkanlarda mı abi çekildi o?
Şimdi şuradaki baştaki saatçi dükkanı. Burası köfteci, burası derici.
O zamanlar ama değil mi abi?
Tabii ben o zamanki hallerim. Burası manav, burası dava vekili. Şey şu sahne şurada.
Her gün de şeftali <laughs> yersen bıkmaz mısın?
Tabii tabii. <laughs> Aynen aynen.
<laughs> Aynen. Çok sağ ol abi. Teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Çok sağ ol. Filmde Zübükzade'nin milletvekili seçildiği sahnelerde halk tarafından uğurlanarak gönderildiği yer tam da şurası. Şu yukarıdan aşağı doğru görüyorsunuz bir kalabalıkta uğurlandığı sahneler tam olarak da burada çekildi. Şunun arkadaşlar karşısındaki görmüş olduğunuz kahvede yani Zübük'ün artı her türlü oyunların şeylerin orada konuşulup çevrildiği yer. Tam da şurada hani şu kahvenin önünde Zübük'ün de konuşması var hatta. Hani benim de siyasette gözüm yok, memlekete hizmet olsun yeter.
Başkanı yapmak istediler. Kabul etmedim.
Niye kabul etmedin İbrahim kardeşimiz?
Hemen bir sonraki sahnede de tam şu karşıdan hani Zübük'ün elinde dürbünle yani bu tarafı gözetlediğini görüyorsunuz. Tam şuradan şuna şu tarafa doğru. Zübükzade'nin o filmde dayak yediği yer tam da şurası, o domatesli saldırıya uğrayıp da Nektare'nin sopayı verdiği yer tam da şu kahvenin önü arkadaşlar, filmde görüyorsunuz zaten. Tam da şu bölgede çekildi yine. Zübük'ün seçim zamanı seçim konuşmasını yaptığı çekimler tam da burada çekilmişti. Hatta bir sahnesinde şu caminin kubbesini görüyoruz. O da o sahnede arkadaşlar buralarda çekilmişti.
Yabancı sermaye düşmanlığı edenlerin niyetini biliyoruz arkadaşlar.
Hemen zaten şu arkamızda görmüş olduğunuz belediye binası var. O şu anda da günümüzde belediye binası olarak kullanılıyor. Ve şurada yine Zübük'ün şu balkon konuşmasını yaptığı yerler hepsi burada çekilmiştir. Günümüzde de Vize Belediyesi olarak hizmet vermektedir.
Muhterem vatandaşlar, beni belediye başkanı seçtiğiniz için pişman olmayacaksınız.